Sarı bıyık yoksa izlemem. Ölüm oyunu. Squid Game mi bu? <laughs> Bir şey diyeceğim. Squid Game mi bu? Bir şey var mı? Abi bu çok kötü ve güzel gözüküyor aynı zamanda.
Şimdi sizlere
Amına koyayım ya. Gene aynı. Oğlum bunu nasıl yapıyorlar ya? Oturup ya bu videoları neydi? Mono bilgisayar mı kaldı ya? Bunu nerede kurguluyorlar? Nerede yapıyorlar? Ben ben şimdi soldan duyacağım ama size bunu düzeltip vereceğim.
sunacağımız olay gerçek hayattan alınmış bir kesittir. Hikayemiz gerçeklere aynen uygundur.
Ya da ben Windows'ta mono yaptığım zaman her şey bok oluyor mu? Bir kere bunu yaptığımda ananı sikeyim. Ha dur.
Ben bugün full screen gangim, hayat çok kötü.
Allah Allah, çok garip.
Sevgili izleyiciler, şimdi sizlere sunacağımız olay gerçek hayattan alınmış bir kesittir. Hikayemiz gerçeklere aynen uygundur.
Güzel zaten.
Masum kişileri ve onların
Çok acil mi? Ne kadar acil lan? Ne oldu?
Bitmez yorgun.
<clears throat> Tam bu anda mı kaybedeceği tutmuş ya adamın sesini? Vay anasını sikeyim böyle işin ya. Kader abi.
Bitmez yorgun.
No way it's real.
Adam harbiden sesini kaybediyor.
kişilik haklarını korumak amacıyla bazı isimler ve mekanlar değiştirilmiştir. Bu yapımda amacımız toplumumuzu oluşturan değişik katmanlardan gerçek kesitler sunmaktır. İzleyeceğiniz olayların tümü
Bakın size bir şey göstereceğim. Tamam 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 pardon. Pardon, rahatsız oldu rahatsız oldu. Tamam tamam pardon, özür dilerim. Rahatsız oldu. Yüzünü kapadı. Yeter ya, yeter ya.
bu ülkede, bizim ülkemizde, bizim insanlarımızın başından geçmiştir.
İki dakika gittim, ne oluyor amk?
Abi sesler gitti, güzel oluyor.
Gerçek kesitlerini sunduğumuz olayların her an etrafımızda oluşması
Bunu geçiyorum ezber. Heh.
Sevgili izleyiciler, bir gerçek kesit programımızdan yine sizlerle birlikteyiz.
Bu ablayı dinlememiz lazım bu arada. Geçen çünkü dinlemeden geçince.
Bu sefer konumuz göç ve buna bağlı olarak işlenen cinayetler zinciri. Göç Orta Asya'dan beri Türk ulusunun kanında var. Türk ulusu yerleşik düzene bile ancak asırlar sonra ayak uydurabilmiştir. Tabi yerleşik düzene geçmek gücü engellemiş, bu defa insanlar bir kentten diğerine ya da küçük yerleşim birimlerinden büyük kentlere göç etmeye başlamış.
Buckshot rulet abi.
İşte bu hikayemizde doğudaki küçük bir yerleşim biriminden büyük şehire göç eden, zengin ve fakir ayrımı yaparak insanları, hem de günahsız insanları keserek aklınca intikam almaya niyetli iğrenç bir insanın cinayetlerine tanık olacaksınız.
Ne?
Hikayemiz bin dokuz yüz doksan bir yılında büyük bir kentin küçük bir beldesindeki kahvehanede başlar.
Zengin mi kesiyor? Wow.
Zengin kesiyor mu? Fakir mi kesiyor mu?
Abi Elden Ring Ranni figür gelmiş, sen alıyor musun figürleri?
Ya Sadık, şu yeni demden bir çay ver de içelim hadi. Bir tane.
Ne oldu sabahın köründe yine buradasın?
Ya bunun sesi bok gibi ya.
İş bulamadın galiba.
Yok ya. Ne iş var ne aş. Düştük geldik buralara öyle işte sefil sefil geziyoruz.
Bak Fahrettin, bu göçe iş mi dayanır?
Doğru, daha iyi.
Hepimiz geldik. Bir yandan soydaşlar, bir yandan bizler. Kolay değil.
Kolay değil de.
Abi ben tam olarak o arkadaş ortamındaki salak mal arkadaş olduğum için para biriktirip tetrametil ortosilikate almıştım. Aerogel yapmak için amık odamda yapmak çok iyi bir fikir değilmiş. Fume hood falan zengin işi amık. Erkek gibi yapacağım bu işleri dediydim. Amık gaz maskesinin filtrelerinde tarihi geçmiş, sonradan fark ettim. İyi ki ödem olmadım.
Şimdi beş tane çocuk var.
Salak deme, bence arkadaş grubundaki meraklı insansın de.
Onları al. Bir daha geri dön. Geri zaten dönemem.
Ben de öyle sprey boya yapmıştım evde. Aynı şey değil ama.
E bir iş yok. Ne yapacağız peki?
Bu manyak bolumde sizce Sari Bıyık hangi roldedir? A. Katil, B. Sapik, C. Her ikisi de.
Bak katil, sapık her ikisi ya da dünyadaki en iyi yürekli insan. Arası yok. Ermiş. <laughs> Keşiş. Öyle bir rol yani.
Bekir gelecekti bugün. Bakalım bir iş bulabildi mi?
Mikrofon tuvalette unutmuş herhalde.
Bir iş bulduysa yaşarım. Ama bulamadıysa bilmiyorum, işimiz çok zor.
Ne?
Açlıktan kimse ölmemiş. Hiçbir işte sebat etmiyorsun. Ondan sonra da iş yok diyorsun. İş mi yani?
Bu ilk bölümlerden belli bok gibi. <laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş geldin, otur.
Ne haber Fahrettin?
Ne olsun işte, Sadık'la laflıyorduk.
Oğlum bu bölüm çok kötü amına koyayım ya, ben dayanamayacağım.
Sadık emmi.
Aha bir dakika dur. Dediğim her şeyi yeni... Her şeyi geri alıyorum.
Oo Memo hoş geldin. Gel.
Hiç heveslenme, iş yok.
Benim Fahrettin'le tanışın, hemşerimizdir. Tanışın.
Merhaba.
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 Gezip tozmadığım yer kalmadı arkadaş.
Bunlar şimdi doğuda değil değil mi?
Hiçbir iş bulamadım. Sanki bize iş vermemek için ağız birliği etmişler.
En sonunda zaten çileden çıkacağım ya. Ne iş
Bu adam çok komik lan. Niye böyle oynuyor? Çileden çıkacağım ya.
var, ne güç.
Ne bir bokum var, ne bir şey.
Para yok, pul yok.
Bu adam doğulu ol demişler.
Burama
Adam da bana bırak demiş.
kadar geldi ya.
<laughs> Bana bırak kanka.
Buraya geldiğimize kendi payıma köpekler gibi pişman olmadıysam namerdim.
Benim bir sürü Kürt arkadaşım var. <laughs>
Ne yapacağım ya?
Canim bir ara da Onur Unlu'nun Gerçek Kesit filmini izleyelim mi? Sari Biyik oynuyor hem.
Dün işçi arıyorlardı.
Nerede arıyorlardı?
Telefonum şarjı bitti ya, bir saniye.
Buraya geldiler Rasim'le Salih.
Allah, keşke burada olsaydık. Ne işiymiş o?
Tarla işi galiba. Üç günlük bir işmiş.
Aman ya, ben onları tanıyorum. Beyaz bir arabayla geldiler değil mi?
Galiba beyaz olacak.
Tamam onlar.
Keşke burada olsaydık. Keşke, keşke.
Ya Bekir, keşke burada olsaydık diyorsun. Her günkü işlerden tarlaya götürüp eşek gibi çalıştırıp üç
Oğlum tarlaya götürüp eşek dedi. Sonra toparladı.
kuruş para veriyorlar, bilmiyor musun?
Lora çok uyardı diye kafam herhalde. <laughs> Lora uygun diye hikayenin devamı.
Güneşin alnında az çalışmadık. Ama ne oldu? Verdikleri para o gün bitti. Bize böyle işler lazım değil. Bize böyle çok para kazandıracak işler lazım. Kendi işimizi kuralım. Hayatımızı kurtaralım.
Ne zaman Squid Game yapacaklar?
İyi de kolay mı o dediğin? Biz günümüzü kurtarmaya çalışıyoruz burada. Düşmüşük iki lokma ekmek derdine.
Zaten böyle düşündüğümüz için adam olamıyoruz ya. İki lokma ekmek. Büyük
Bu sefer oyunculuk iyi bu arada. Sarı Bıyık zaten iyi oynuyordu. Bu adam da iyi oynuyor bence.
düşünmüyoruz. Büyük düşünsek hayatımız kurtulacak.
Hani gerçek kesit iyi kategorisi bu arada.
Nerede?
Her kelimeden sonra
Ah ah.
Köyden göçerken böyle olacağını aklımıza bile gelmedi.
pauselamayan insan. Mesela bu adam bu adam gibi olmayanlar.
Sözde burada huzurlu yaşayacaktık, rahat edecektik. Yani. Puh! Kahretsin!
Doğru söylersin Bekir.
Geri alıyorum bu adam da çok.
Bro çevirmen olabilir mi hele ki Mad Max için?
Taşı toprağı altın diye geldik. Herkesin bizim gibi Düşünüp şehre göç edeceğini nereden bilirdik?
Sizin gibiler çok geldi.
Herkesin bizim gibi
In Afghanistan, Cypher keeps growing,
Bu adam kaç dakikadır böyle?
Ah ah. Köyden göçerken böyle olacağını aklımıza bile gelmez.
swallowing everything in its path,
Sözde burada huzurlu yaşayacak, rahat edecek.
getting bigger and bigger.
Kahretsin.
Who knows how big now?
Doğru söylersin Yusuf. Taşı toprağı altın diye geldi.
Boss,
Herkesin bizim gibi düşünüp şehre göç edeceğini nereden bilirdik?
I'm gonna make him give back our past.
Sizin gibiler çok geldi geçti buradan.
Take back.
Ama hepsi de adam gibi çalışıyorlardı. Siz ne? Güneşin alnında çalışılmazmış. Neymiş? Para azmış. Bunların hepsi bahane. Sizin çalışmaya gönlünüz yok oğlum.
Öyle deme be Sadık abi. Biz istemez miyiz insan gibi yaşamayı?
Ağır gelir.
İnsan gibi yaşamak ha? Böyle çalışarak mı? Gündelik. yüz elli bin lira yevmiyeyle insan gibi yaşayacaksın. Hayal bunlar, hayal.
Mavi gömlekli Öcalan'a benziyor.
Beni dinleyin.
Ağırmanlar market vibe almıştım ben daha fazla. Kupkaya dördüncü ayıyla. Gözüm yeni gelmedi, geri geldi. Tabii. En cani değerlerimizden. Cani değer ne demek bilmiyorum artık ama Kup Kupkaya'yı da yazalım. Yaz bak.
Şöyle iyi bir iş bulsak, kendi işimizi kursak hayatımız kurtulacak ama.
Teşekkür, kalp atıyor. Kalp atıyor.
Ya boş verin bana bak, benim canım sıkılmaya başladı.
Sürekli masaya vuruyorlar ya.
Yürü gidip biraz dolaşalım.
Vallahi iyi olur ha. Ha.
Sandalyeyle kapışıyor. Çok kötü oğlum bu. Çok kötü bu ses gitti.
Ya gelin şurada biraz dinlenelim.
Ne olacak bu işsizliğin sonu ya? Ne yapacağız ha?
İş yok, para yok, huzur yok.
Filtre kullanmak da ne dostum, bütün sesi kapatalım amına koyayım.
Ben de şaşırdım.
Ee, ne diyorum, bir çözüm bulalım şu işe.
Harbiden.
Hadi istersen kahvede konuşalım ha.
Ya bırak kahveyi. Şurada
Amına koyayım zaten kahveden gelmediniz mi buraya? Geri kahveye niye gideceksiniz?
ileride bir bağ var. Gidelim de biraz meyve toplayıp yiyelim.
Ben gelemem, siz gidin. Benim işim var.
Sen bilirsin.
Ya ne işin var ya? Gelmiyor musun sen şimdi?
Gel.
Abi aynılarını kahvede konuşuyorlardı zaten.
E, yürü biz gidelim ya.
Eh hadi görüşürüz
Üniversite ikideki bütün muhabbetler. İş kuracağız.
sonra.
Hadi güle güle.
İş kurmamız lazım. Ne oğlum böyle maaşlı iş kuracağız abi. Olmayan bir şey getirsek mesela.
Çok ilginç bir... Sürekli yürüyüp böyle aynı şeyleri konuşacaklar.
Ya yeter artık ya. Artık geri dönelim ya.
Şurada bir bağ var.
<laughs> Geri dönelim ya.
Gel gidelim de biraz su içelim orada.
<laughs> Süper oğlum bu adam.
Ve hadi.
Bu adam proje.
Evet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Amca tarladan
Şu gerçek kesitlerde her zaman bir yerden Şahin Kanin çıkmaşını bekliyorum amk.
geliyoruz. Çok yorulduk. Biraz su verebilir misiniz acaba?
Verin. Yalnız yaşıyor burada he?
Herhalde.
Baksana ne güzel ev yapmış. İyi ev yapmışsın dayı.
Sağ ol.
Senin değil mi?
Benim.
Dök hele dök.
Suyunuzu için gidin. Acelem var, ben de şimdi dışarı çıkacağım.
İçin gidin.
Ne acelem var ya? Dur biraz soluklanalım.
Suyumuzu içtik gidelim, amcanın da işi varmış.
Ne işi varmış ya? Ne işi varmış ha? Ben kaç gündür aç susuz dolaşıyorum, eve bir ekmek götüremedim. Senin haberin var mı?
Oğlum ben ne yaptım size? Su istediniz verdim.
Sen burada ekmek elden su gölden yaşa.
Ama bunlar benim hepsi alın terim evladım.
Ne oluyor amına koyayım?
Alın teriymiş he? Ben sorarım sana alın terini.
Dur, ne yapıyorsun sen be?
Geç şöyle bırak. Al sen de vur.
Ben vurmam.
Amına koydum bütün mod moduna. Bütün modu, bütün bütün ciddiyeti siktin yani. Bir şey diyeceğim. Teşekkür ederim. doksan kişiyle hostlamış manyak kardeşimden gelenler. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi. Amına koydun her ciddiyetine. Bir dur la. Canımın başımın üstünde yeriniz var. Çok sağ olun. Hoş geldiniz. Umarım yayınınız iyi geçmiştir.
Sen de vur.
Silahı nereden buldun? Amk yiyecek ekmeğin yok.
Abi harbi ha.
Hadi gidelim. Yürü.
Bana bak. Adamı öldürdün, baltayı niye bana verdin?
Baltada senin de parmak izin kaldı.
E ne olacak?
Cinayete ikimiz de ortak olduk.
Amına koyayım Sherlock.
Yürü.
Cinayet ortak oldum ya.
Kapıya bir bak hele hanım.
Hala kankasıyla gidiyor.
Kim ola ki?
Öldürün bari eve alın mı? Mount and Blade mi amına koyayım bu? Böyle bir şey var mı abi?
Yenge.
<laughs> Dünyam var. Tamam artık ben aldım. Rust mı oğlum bu?
Oo, hoş geldiniz. Hayırdır?
Hoş bulduk.
Ne bu haliniz ya?
Bir bardak daha su içebilirlerdi ama evet.
Yengenin yanında nasıl konuşuyor?
Evi lootlayabilirlerdi bu arada.
Zeliha. Buyur. Sen hele bir komşulara kadar gidiyor he. Bizim konuşacaklarımız var.
Oğlum beyaz pantolonlu kırk plus erkek.
Mehmet ve Fahrettin
Bunun ne kadar korkunç bir grup olduğunu farkında mısınız siz?
Artık cinayet suçlularıydılar.
Five mi bura?
Her şeyi Bekir'e anlattılar. Yaşadıkları hayatın güzel taraflarını bir türlü görmek istemediler.
Ve kahvedeler.
Küçük yerleşim birimlerinden büyük şehire göç eden binlerce insan gibi sabır gösteremediler. Beyinleri şartlanmıştı. Toplumun kendilerini
American Dream'e kurban gitmişler kısacası.
dışladığını
Niye öldürdüler? Abi hiçbir sebepten öldürmediler. Tamamen keyfi.
sanıyorlardı. Oysa kendileri toplumu dışlamıştı. Bu şartlanma onları hiç ummadıkları bir yöne sürüklemişti. Hiç suçu günahı olmayan bir insanı kendileri gibi yaşamıyor diye tavuk keser gibi kesmişlerdi.
Bu yüzden.
Özellikle Fahrettin yaptığı işten, işlediği cinayetten zerre kadar pişmanlık duymuyordu.
Fahrettin psikopat sadece.
Artık üç arkadaş kahvede daha sık buluşuyor,
Adam öldürdükten sonra güçlenen dostluk.
bu sırrı kimse duysun istemiyorlardı. Günler kahvede çay içerek, pişti oynayarak geçiyordu.
Kimse aramamış mı oğlum dedeyi ölüp?
Şahinka Kahvehanesi.
Gazetelerde cinayeti işleyenlerin bulunmadığı haberleri özellikle Fahrettin'i mutlu ediyordu. Ama bu son cinayet olmayacaktı. İşte yine bir gün kahvede bir araya geldiler.
Sağ ol Sadık emmi.
Sağ ol.
Evet ya, paso adam öldürüyor ama bir işe girip çalışmıyorlar.
Ya canım çok sıkkın ya.
Fako, o olay yüzünden mi canın sıkılıyor?
Yok ya.
Neden?
Şu benim şey vardı ya.
Ne?
O hırsızlık.
Bölüm bok gibi. Bölümü geçelim mi? Şişenin dibine transfer olalım mı? Çok geçmiyor çünkü. Habire otuz dakika konuşup gidip birini öldürüp kırk dakika daha konuşup birini öldürüp
Abi insan kasabında sarı bıyık var.
sürekli sürekli bak bütün döngü bu. Oturuyorlar, amına koyayım ya, para yok ki ya, sikim böyle işi ya. Şu tarlaya gidelim de bir bakalım. Hı! Oğlum yardım et, bu ceset taşıyalım. Amca su var mı? Iıı! Bak aynı aynı şey. Sonunu görüp geçelim ya, özet.
Oğlum.
Konuşma.
Kardeşim ben doğru...
Dedik ya.
Yok evladım, bir dilim bile ekmeğim yok. Kusura bakmayın.
Ya bize ekmek ver dedim.
Yok dedik ya be ya, yok.
Geç bakayım şöyle.
Yok dedik ya be ya.
Oo ne güzel yerde yaşıyorsun sen böyle ha. Bize bir dilim ekmek vermezsin. Burada beyler gibi yaşarsın.
Abi ya şey senaryosu gibi. Otobüs parası versene kardeş.
Ama kardeşim ben doğruyu söylüyorum. Ekmeğim falan yok. Bir kırık ekmeğim yok.
Konuşma. Çıkar bakayım cebindekilerini şuraya. Koş yatağın üstüne.
Benim benim param pulum yok ki, zaten kaç para kazanıyorum.
Hadi. Konuşma. Çıkar.
Senin niyetin ne kardeşim? Hepsi bu.
Hepsi bu mu? Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Çıkar!
Ya kardeşim sen bunları
Çıkarsana!
Fakiri de soyuyor.
ekmek vermedim de mi yapıyorsun?
Adam fakiri soyuyor sadece abi. <laughs> Ama bunu bunu görmemiz lazım. Oğlum ne yaptın lan? Manyak mısın lan? Oğlum ya keriz lan.
Zaten
Öldü lan. Ya amına koyayım iş yok ya. Ne yapacağız diye durmuş abine şu bağa gidek bakalım, bağda dolaş. Saunaya girelim mi?
Ne o? Neyin var? Suratın bembeyaz.
Gel içeri.
Adam öldürdüm kanka gene.
Ulan sen akıl hastasın.
Amına koydum, bu kaçıncı? <laughs> Git polise şikayet et ya.
Gel içeri, kapa şu kapıyı.
Gel gel kanka, bir tane daha öldürdüm.
Geç.
Yine mi? Ulan
Yine mi?
sen akıl hastasın be. Bu kaçıncı be?
Bırak konuşmayı da bak ceplerinde para var mı?
O da bakıyor, niye bakıyor?
Çok parası olduğunu söyle.
Sadece bozuk para.
Ananı.
Bu mu bütün parası? Ulan şu teybi al.
Lan ölmemiş oğlum herif.
Parayla da sadece cayıcıyorlar gidip.
Aha boku yediler oğlum.
Ne yapalım bunu?
Ne yaparsan yap.
Teyip alıyorlar ya. Bu adam evli mi bir de?
Al o zaman.
Bak bir...
Bilmiyor bu işlerden anlamıyor. Hemen şeye burnunu sokup durma, keserim senin o burnunu. Hadi karnım aç, git bir şeyler hazırla getir yiyelim.
Karnın mı acıktı?
He.
Benim de karnım acıktı. Ama evde yiyecek bir lokma bir şey yok.
Kuru ekmek de mi yok?
Kuru ekmek de yok.
Git bakkaldan al o zaman.
Bakkal artık hiçbir şey vermiyor.
Üç tane kişi kesiyor.
Ne demek vermiyor lan? He?
Üç aydır borcunu ödemiyormuşsun.
Tamam, teybi satar öderiz.
Hani arkadaşının teybiydi?
Arkadaşının teybi mi arkadaşının teybi?
Sana neler oluyor böyle Fahrettin? Hep yalan söylüyorsun. Canavar gibi herkese her şeye saldırıyorsun.
Bana bak, senin iyi bir derse ihtiyacın var. Benim bu tepem öyle. Aslında sıra Ali'nin de ama o da bekçi, sen de bekçi.
Ben size ne yaptım?
Hiçbir şey fark etmez.
Ben size ne yaptım?
İnsanlar hep silah çekip sonra baltayla falan öldürüyor ya.
Benden ne istiyorsunuz?
Bana bu inşaatta iş vermediniz. Sus. Konuşma yoksa kafanı mermiyle doldururum. Kafanı doldururum, kafanı. Al. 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 Al.
Kurşun yoktur ki oğlum bu adam silahında. Amına koyayım gene ya.
Yeter be! Sen bir
<laughs> Süper oğlum. Sarı tepkiler çok iyi. Yeter be yeter.
Yeter be! Sen bir canavarsın. Adam öldürmekten zevk alıyorsun. Manyak, ben bu işte yokum.
İntikamımı aldım. Görsünler nasıl adam olduğumu.
Evde arkadaki tablo sasırtmadı.
Oğlum ne yaptı lan?
Yürü.
Ha tamam, kafa kesecek sandım. Bu da çok normal gidiyor, takılıyor. Çay. Bu ne oğlum, ne mekan bu?
Memo.
Ha kahve.
Fahrettin nerede? İki gündür görünmüyor.
Ya oğlum Fahrettin de mal mıdır nedir ya?
Cinayetlerin acısı nasıl çıkacaktı?
Kahveye bak.
Kaderimiz neyse razıyız. Kaderden kaçılmaz.
Hikaye bu abi, adam.
Oğlum bu nezarethaneye koyun. En kısa zamanda dosyasını hazırlayıp bana getirin.
Fahrettin kurnazdı. Fakat ondan daha kurnaz olanlar da vardı. Fahrettin hiç yapılmayacak bir hatayı yaptı. Son cinayetinde bekçinin üzerine beyaz bir kağıda yazıp bıraktığı P K K ile ilgili cinayetler devam edecek sözleri kendisini şimdi ele verecekti.
Ne?
Komutan işte bu yazıyı hatırlamıştı. İşin sonuna gelmişlerdi. Ama komutan da farkında değildi. Oysa hırsızlık suçundan nezarete aldıkları insan tam anlamıyla bir insan kasabıydı.
terörist miymiş lan?
Fahrettin hırsızlık suçundan girdiği nezarette oldukça rahattı.
Demek ki kahvede o yüzden Öcalan'la buluşuyormuş bu arada Gulenok.
En azından cinayetler yüzünden buraya getirilmediğini biliyordu.
Demek o yüzden.
Bakalım bundan sonra neler olacak? Birlikte izleyelim.
Hı hı. Otur. Al şu kalemi eline. Şu kağıda P K K'nın intikamı devam edecek diye yaz bakayım.
Niye böyle yazmamı istiyorsunuz komutanım?
Bazı cinayet olaylarıyla ilgili olduğunu zannediyoruz.
Benim o olaylarla ilgim yok.
Tamam. Biz sen yaptın demedik ki. Tahmin ediyoruz dedik. Yaz bakayım.
Sıçtı.
P K K'nın intikamı devam edecek.
Yaz bakalım. Ben orospu çocuğuyum.
Orijinal mektubu getir bana.
Emredersiniz komutanım.
İntikamı devam
Okuma yazmam <laughs> yok dese bu arada bence inandırıcı bir kurnazlık olurdu. Benim yazmam yok ki komutanım.
edecek. Bir. Edecek. Yazdın mı?
Salak sol eliyle yazsana.
Bir şey diyeyim mi? Chat'te çok potansiyel katiller var gibi geldi.
Tam düşündüğüm gibi.
Adam bunu yazdığını bile unutmuştur. O kadar mal.
Bu mektubu sen mi yazdın?
Hayır ben yazmadım.
He. <laughs>
Benim yazıma benziyor ama ben yazmadım.
İyice bak.
Hayır ben yazmadım.
Benim yazıma benziyor da.
Bak beni fazla uğraştırma. Ben size söyletmesini bilirim. Şimdi suçunu doğruca itiraf et. Hiç değilse suçunu hafifleyecek senin oğlum.
Ama
Hadi bakayım.
tamam, tamam ben yazdım.
Hı.
Ben yazdım ama benim o cinayetlerle ilgim yok.
Çok
Cinayetleri Bekir ile Mehmet işlediler. Her şeyi onlar yaptılar.
Aa piçe bak.
Ben yalnızca yazıları yazdım. Sürekli beni tehdit ettiler.
Böyle bir şey var mı abi? Ben sadece not bırakıyorum.
Eğer onları onları size söylersem beni beni ailemi öldüreceğimi öldüreceklerini söylediler.
Ailemi öldüreceğimi dedi bile abi.
Evlerini biliyorum, isterseniz sizi götüreyim oraya.
Tamam oğlum. Bunları biz zapta geçeceğiz. Aynısını tekrarlayacaksın.
Lan onlar da patlıyor mu lan? Oğlum sarı bıyık patlarsa üzülürüm he.
Onlar yaz yazmayı bilmiyor. Ben yazıyorum komutan.
Bizi de yakarım demiştim. O kadar suçu tek başıma mı üstüme alaydım?
Bunun böyle olacağını ben biliyordum. Manyak herif yaktı oğlum bizi.
Aa. Oğlum bu adamın olayda haberi bile yok yani sadece.
Borç para iki onun. Evet, benim söyleyeceğim cinayetleri üçümüz işledik. Bekir'le Mehmet beni zorladı. Beni tehdit ettiler. Ama cezam neyse razıyım hakim bey.
Bekir Dal sen söyle bakalım olaylar nasıl oldu?
Efendim, Fahrettin kahvede sürekli propaganda yapıyordu. Cinayetleri gezerken tesadüfen işledi. Beni de suç ortağı yaptı. Ama ben cinayetlerine katılmadım.
Bu niye işledim diyor lan?
Sadece çaldığı paraları paylaştım.
Ha.
Mehmetcan sen de anlat bakalım.
O da götmüş yani.
Bekir'in söylediklerine aynen katılıyorum. Fahrettin bizi de ölümle tehdit etti.
Ha.
Korkumuzdan kimseye hiçbir şey söyleyemedik.
Cinayetleri nasıl işledin?
Hakim Bey, ilk duruşmada verdiğim ifade yanlıştır.
Nasıl yani? Yalan mı söyledin?
Hakim neden Dahmer abi?
Evet efendim.
Evet değil mi?
Seni dinliyoruz.
Beni kimse zorlamadı. Cinayetlerin hepsini ben işledim.
Amına koyayım ne uğraştırıyorsun o zaman burada bizi ya?
Bunlar yalnızca benimle birlikte oldular.
Allah Allah.
Hatta Mehmet para bile almadı. Ben örgütün sempatizanı olduğum için bunları tehdit ettim.
Ya bu olaylar gerçekten böyle olmamıştır tabii de bunu senaryoya böyle hadi yaz geç amına koyayım olanları demişlerdir gibi geldi.
Onlar da o yüzden benimle oldular.
Karar.
En zeki terörist abi bu.
Tutuklu sanık Mehmetcan'ın adam öldürme suçuna iştirak ettiğine dair mahkumiyetine, yeterli delil bulunmadığı cihette bu suçtan beraatine. Sanık Bekir Dal'ın bu olaylarla hırsızlık malı paylaşmaktan on sekiz ay hapsine, samimi itirafta bulunan ve cinayetleri P K K adına işlediğini söyleyen Fahrettin Kuş'un işlediği suçlardan idamına, Ancak mahkemedeki iyi hal nedeniyle elli dokuzuncu
Back in the day.
Birlikte olmuşlar abi sekso.
maddenin uygulanarak
Amına koyayım, idam iptal.
cezasının müebbet hapse çevrilmesine oy birliğiyle karar verilmiştir.
Samimi itiraf.
Abi bence bu adam için müebbet idamdan daha kötü.
Hiçbir günahı olmayan iki kişiyi daha boğazlarını keserek vahşice öldüren canavar ruhlu
Propaganda yapıyordu.
Dur bakalım yazıyor şimdi.
Başka gerçek kesitte buluşmak
oldu. Şimdi
Müebbette.
ceza terör örgütünün tehdidi altında suça iştirakla çalışıyor.
<laughs> Mehmetcan çok basit bir ending olmuş. Sus sus. Namusuyla çalışıyor şu an. Tamam, bunu hızlı geçtik.